Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm kamera arkası paylaşımlarından yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Dizimizin çekimleri başladı ve bu akşam ekranlara gelecek olan bölümün en güzel görüntülerini, en özel fotoğraflarını sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.